Şok bir açıklama arkadaşımız söyledi. Buraya gelirken nereden geldiniz siz?
Antalya'dan geldim ben.
Efendim?
Antalya'dan geldim.
Antalya'dan geldiniz. Uçakta bir şey hissettim demişsiniz.
Uçakla geldim. Sabah 5 uçağından geldim. Uçak kalktıktan bir 20 dakika sonra Ege, Yunanistan yönlü 4,5-5 arası bir deprem hissettim.
Ne kadar enteresan değil mi ya? Ahmet Hocam vücudundaki titreşimlerle ve yeri de söylüyor. Yani bölge olarak da söylüyor. Bu bölgede deprem olası çok fazla diyor. Şimdiye kadar yanıldın mı Halil Bey?
2000 yılında başladım bunu bildim yani. Bunun depremi bildiğimi anladım. 2000 yılından sonra internet sitem var, depremibilenadam.com. Orada yaptığım en az 500'ün üzerinde tahmin var. Hiçbir tanesinde daha yanılmadım bugüne kadar.
Seni bana anlattıkları zaman şaşırdım. Hani mesela birisi çıkar ortaya der ki ben öyle bir aygıt buldum ki, değil mi Ahmet Hocam? Evet. Siz de yanlış bir şey söylersem lütfen düzeltin. Öyle bir aygıt buldum ya da geliştirdim ki depremi önceden haber veriyor. Ya da işte ben de öyle bir şey var ki, sistem var ki evimde, gelin ilgilenin, depremi önceden bilebiliriz. İlk defa böyle bir şey duydum. Bir kişi, yanlış anlamayın da hani köpekler hisseder derler. Değil mi Ahmet Hocam?
Bütün canlılar hissediyor aslında.
Bütün canlılar.
Bitkiler bile, bitkiler dahi, mesela biz Akdeniz Üniversitesi benim olayımı ilk çözen, yani benim bu olayı deprem bildiğimi keşfeden, evet.
Evet. Siz bir iş adamısınız, müteahhitsiniz ve bu titreşimleri nasıl oldu da depreme bağladınız? Yani ne bileyim, bu kimsenin aklına gelmez ya.
Şimdi
Ay titredim, deprem mi olacak?
17
Niye ilk aklınıza sizin deprem?
Ağustos depreminden önce ben Florya'da oturuyorum. 3-5 gün önce evde yatakta bir vücudum vibratör gibi titreşiyor ve yataktan aşağı düşüyorum. Bu bir iki gün devam etti. Daha sonra Cerrahpaşa'da bir profesör arkadaşım var. Ona sordum, dedim hocam bende böyle haller oluyor. Nedir bu? Dedi ki strestendir dedi.
Evet.
Duş al dedi.
İlk önce doktora sordunuz yani.
Duş al dedi. Toprağa bas dedi.
Duş al.
Duş almaya başladım sık sık. Duş alıyorum. Duştan bu sefer elektrik atlıyor. Yani şu ayağımdan buraya elektrik atlıyor çat çat diye. Apartman görevlisini çağırdım. Dedim arkadaş bu şofbenlerde falan kaçak mı var? Ne var? Bir bak bakalım. Yok abi bir kaçak maçak yok dedi burada.
Allah Allah.
Daha sonra tabii bu 17 Ağustos depremi oldu. 17 Ağustos depreminden sonra Düzce depremi oldu. Yine
Söylediklerinizi ciddiye de alıyorum biliyor musunuz? Çünkü yani birileri bir şey ortaya atar, bir menfaati vardır bundan. Onun için ciddiye alıyorum. Sizin bundan...
ben hatta internet sitesi açtım. Dediler ki bunu ücretli yap. Günde 5000 kişi ziyaret ediyor.
Evet.
Kesinlikle reklam bile almıyorum.
Anladınız mı? Yani beyefendinin hiçbir menfaati yok. Bir iş adamı, işi gücü yerinde, hali vakti yerinde, bu işlerle işi olmayan, bu iddiaların ona getireceği hiçbir kazanç olmayan beyefendiyi ciddiye alıyorum. Çünkü hakikaten ona bir getirisi yok. Ve sonra araştırdınız.
Seda Hanım, ben sizi önce tebrik ediyorum. Gerçekten Eğlencenin arasında Türkiye'yi uyandırıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Başka türlü bu insanlar uyanmaz.
Formülü çözdüm, böyle yapıyorum.
Bu insanlar başka türlü uyanmaz.
Evet, evet efendim. Formül bu.
Çok güzel yapıyorsunuz. Bravo.
Ben 17 senedir yapıyorum efendim.
Yani sizi tebrik ediyorum.
İnşallah arkadaşlarıma da güzel örnek oluyorumdur.
Ve şimdi bakın ben yıllardan beri ondan sonra ben bunu kendim ya kendi kendime dedim ki arkadaş böyle bende oluyor sanki sonra deprem oluyor.
Evet.
Oğlum o zamanlar üniversiteye hazırlanıyordu.
Evet.
Şimdi endüstri mühendisi çıktı. Ders çalışırken dedim çocuklar ben buldum dedim. Benim bu vücudumdaki titreşimin ne olduğunu.
Mikrofonunuzu kapamayın Halil Bey. Evet. Evet.
Kafasını kaldırdı dedi. Nedir baba dedi. Dedim deprem. Kafasını kaldırdı dedi. Baba bunu dedi bir yerde söylemeyeceksin değil mi dedi. Dedim bekleyelim o zaman dedim.
Doğru.
Bekledik. 2-3 gün sonra deprem oldu. Ve dedi, tesadüf olmuştur. Bir dahaki seferde gene tesadüf olmuştur. Sonra büroya gittim. Bürodaki personeli çağırdım. Bakın gelin dedim. Bakın benim vücudumda bak ne oluyor. Bak deprem olacak. Ondan sonra yine deprem oldu.
Bu sizi korkuttu mu?
Bir gün Antalya'dayım.
Hı.
İnşaatım var Antalya'da. Oradan inşaattan dönerken arabamda tesadüfen bir profesör arkadaşımız var, büyüğümüz.
Evet.
Beni yine elektrik çarptı. Dedi ne oldu Halil Bey? Hocam dedim deprem olacak. O artık o gün söyledim.
Allah Allah.
Dedi ya ne diyorsun sen dedi. Dedim ben de böyle elektrik oluyor sonra deprem oluyor. Bir dakika dedi. Sakın böyle bir şey söyleme dedi. Yanlış anlarlar. Ben dedi gel seni dedi Akdeniz Üniversitesi'nin başhekim Mehmet Bey arkadaşım ona bir gösterelim dedi. Gittik. Mehmet dedi bizi gönderdi, EMG çektirdi. EMG'de şu çıktı. Dışarıdan aldığı elektrikle vücutta kaslarda gerilme oluyor.
Allah Allah.
Hoca bana dedi ki senin dedi vücudunda dedi dışarıdan aldığın elektrikle vücudun kaslarında gerilme oluyor.
Duyuyorsunuz değil mi? Evet.
Peki hocam bu nedir dedim. Araştıracağız dedi. Peki hocam ben söyleyeyim mi ne olduğunu dedim. Nedir dedi. Dedim hocam deprem olacak. Hoca böyle bir alaylı baktı. Yanındaki hocaya baktı. Bu dedi benim branşıma girmez dedi. O zaman elektrik fakültesine gidin dedi. Ve biz elektrik fakültesine gidelim dedim hocama. Dedi ki ya Halil Bey şimdi ne yanlış anlarlar falan. Hayır hocam gidelim dedim. Ben bunu anlatacağım. Gittik elektrik fakültesine, bilim dalı müdürü anlatınca ayağa kalktı. Evet dedi bu dedi. Ben de o zamana kadar inanmıyordum kendime. Yani ben de şüpheli bakıyordum. Nasıl dedim hocam? Dedi yani şuradan dedi bir gemi geçtiğinde o geminin telsizi yayın yaptığında onun frekansını bulunca nasıl dinliyorsun?
Evet.
Dünyanın öbür ucunda bir radyo yayın yaptığında onun frekansını bulunca nasıl dinliyorsun? Depremin frekans yaydığını bütün dünya biliyor dedi. Senin vücudunda onu alıyor. Bütün canlılar alıyor, hayvanlar alıyor. Hatta dedi fay hattı üzerindeki diken yapraklı ağaçlar kuruyor dedi bundan dedi. O kadar manyetik alan oluşuyor dedi.
Peki.